Sevgili izleyiciler ve derneğimizin değerli üyeleri, bugün yirmi beş Aralık iki bin yirmi Cuma. Bugün dernek yayını olarak sizlerle çok önemli bir ozanımızı ve değerli abimizi buluşturacağız. Şimdi sözü bu söyleşiye ayıralım. Teşekkür ederiz. Bugün aynı zamanda derneğimiz üyesi de olan ve kendisini tanımaktan onur duyduğumuz değerli Ozan Oğuz Tümbaş ile birlikteyiz. Merhaba Oğuz abi.
Merhaba sevgili Yaşar. İyi ki buluştuk. Hoş geldin.
E, evet, pandemi nedeniyle böyle bir yayın için iyi ki buluştuk. Biz zaten e, aylardır birlikteyiz ama bu yayında ve bu çekimde de birlikte olmak benim için çok büyük bir mutluluk.
Benim için de öyle. Çok teşekkür ederim.
Sevgili Oğuz abi, bugün e, şiir, İzmir ve de e, edebiyat üzerine sizinle söyleşeceğiz. Önce kendinizden biraz söz eder misiniz lütfen? Oğuz Tümbaş kimdir? Bize Oğuz Tümbaş'ı siz anlatır mısınız?
Evet, e, ben bin dokuz yüz kırk altı doğumluyum. Antep'in Oğuzeli ilçesinde doğdum. İlkokul doğduğum kentte geçti. Ortaokul Ceyhan'da, lise Urfa'da. Sonra Ankara'da Gazetecilik Yüksekokulu'nu bitirdim. Aynı zamanda memuriyete de o yıllarda başladım Milli Eğitim Bakanlığı'nda. on yıla yakın e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın değişik birimlerinde memur olarak, şube müdür yardımcısı olarak görev yaptım. Ama öyle bir şey ki içimde hep böyle, e, tabii bir de gazetecilik eğitimi yaptığım için de habercilik e, özlemi, e, T R T'nin haber biriminde çalışmaktı dileğim, eleğim. Ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılı sonrasında, sonunda T R T Haber Merkezi'nin e, açtığı sınavla Ankara'da T R T Haber Merkezi'nde önce kameraman olarak göreve başladım. Sonra Diyarbakır'a tayin oldum. Diyarbakır'da ve Doğu'da üç yıla yakın bir görev yaptım. Yaşamımda gerçekten önemli bir süreçtir o yıllar. Hem o bölgeleri, o yöreyi, o insanları tanımak, orayı yaşamak, bir bakıma şiirimin de altyapısına gerçekten çok sağladığı yararlar olmuştur.
Sonra bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında benim değerlim ve yaşamıma çok büyük anlam katan İzmir'e atandım. bin dokuz yüz yetmiş yediden iki bin yirmi, demek ki kırk üç yılı tamamlamışım İzmir'de. Ee, İzmir'de olmak gerçekten çok büyük ayrıcalık diyorum. Yani doğduğu kenti insanın çok bambaşka ama İzmir benim yaşamıma çok farklı e, katkılar sağlamıştır. Hem şiirime hem yaşamıma, e, her yönüyle. Onun için İzmir benim için hakikaten ayrıcalıklı bir kenttir. İşte dediğim gibi kırk üç yıldır İzmir'de yaşıyorum. Burada evlendim. Ee, iki çocuğum var. Bir kız, bir oğlan. Ve bu bir yandan e, şiirimi de çok besleyen bir yer olduğu için İzmir, e, hakikaten e, birçok şiirime de zaten girmiştir e, İzmir. Girmemesi mümkün değil. E, şiirle, yazıyla, dostlarla bu kırk üç yıl nasıl geçti ben anlamadım. Hala ilk günkü heyecanı yaşıyorum İzmir'de. İyi ki diyorum İzmir'e gelmişim. İyi ki İzmir'de yaşıyorum. İzmir'de olmaktan, İzmirli dostlarımla buluşmaktan, şiirle yaşamaktan, yazmaktan çok büyük keyif alıyorum. Heyecan duyuyorum hala.
Sevgili Oğuz abi, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılındaki görev yerinizin İzmir olarak belirlenmesi sizin isteğiniz miydi yoksa bu beklemediğiniz bir atama mıydı?
Benim isteğim oldu çünkü ben Ankara'da tabii başlamıştım. Yeniden Ankara'ya dönmek istemedim. İzmir'e çünkü bir geçici görevle gelmiştim. Baktım ki İzmir çok farklı bir kent. Zaten düşlerimde de olan bir kentti. Benim çocukluğumda da İzmir çok hayalimi süsleyen bir kentti. Ee, uzak, hatta erişilmesi çok güç bir yer gibi gelirdi bana çocukken. Yıllar sonra e, İzmir'e gelince baktım her şey çok güzel. İzmir güzel, hava güzel, hayat güzel. Ee, ve kendi seçimim oldu. Ee, iyi ki de olmuş diyorum. Ve İzmir'de de bu kadar yıldır kalmaktan da hakikaten hiçbir zaman şikayetim olmadı, olamazdı zaten. İzmir yaşamı böyle güzel güzel sürüyor. Hiçbir şikayetimiz yok.
Daha uzun yıllar sürer inşallah.
İnşallah.
Ee, sevgili Oğuz Tümbaş, e, şiir çok özel, çok büyülü bir dünya. Sizin de hayatınızın en önemli parçası ve değeri. Ee, bu yaşam öykünüzde sizin şiiri keşfetmeniz ya da sizi, şiirin sizi bulması nasıl oldu? Nasıl başladı bu serüven?
Şimdi e, çocukken böyle maniler kendimce dinlerdik. Destancılar vardı sokak aralarında gezinen. O destancıların işte e, okudukları şiirler e, Daha biraz e, ortaokula başladığım zamanlarda e, ağabeyim Yaşar Tümbaş bir şiir kitabı çıkarmıştı. O gençlik heyecanıyla, hevesiyle. Ah Bu Kızlar adıyla. Beni çok etkiledi sanıyorum. Yani sanki biraz da kıskandım herhalde. bin dokuz yüz altmış iki yılı. Ee, içimde o böyle bir, demek alttan alta o şiir, demek ki o heyecan, o coşku, o istek varmış ki o biraz da o beni sanki tetikledi, kışkırttı diyebilirim. Ee, ufak ufak böyle denemeler yapmaya başladım kendimce. Yani mani gibi, işte uyaklı şiirler. Ee, birazcık daha tabii öğrenim uzayınca, liseye başladığım yıllarda Urfa'da özellikle e, yerel gazetelerde, oradaki sanat sayfalarında falan şiirler yazmaya başladım. Sonra bin dokuz yüz altmış beş yılında ilk şiirim e, İstanbul'da Sanat Dünyası diye bir dergi vardı o zamanlar. O dergide çıkmıştı. E tabii insan e, şiirin bir dergide çıkması, altında imzasının olması çok büyük bir değişik, çok büyük bir heyecan, bir coşku. Sonra başka dergilerde e, yazmaya başladım. E, yazdıkça insan tabii daha da bir e, hevesleniyor, daha bir yazma heyecanı daha çok duyuyor, e, kendini daha çok e, geliştirme gereği duyuyor. E, Ankara'ya gelince bin dokuz yüz altmış altı yılında e, orada bir derginin e, bir süre sonra e, Çele adında bir derginin e, yazı işleri müdürüsün dediler. Çalışır mısın? Abi, tabii benim, benim yirmili yaşlarında bir insan için çok büyük bir gerçekten e, onur diyeyim, gurur. E, o dergiyi yönetmeye başladım. E, tabii hem yazıyorum hem şiirler yayınlıyorum ama bir dernek dergisiydi. E, daha özgür bir dergi çıkarmak gereği duyduk. Ve Meltem adında ikinci bir e, benim sorumlusu olduğum bir derginin bin dokuz yüz altmış yedide yayınlamaya başladık. on beş sayılık ama o benim gençlik heyecanımda gerçekten çok önemli bir yeri olan bir dergidir Meltem. Ee, hem yazmak, yani hem şiir yazmak, hem yazılar, denemeler yaz-, yazmak, e, insanın bir defa yaşamına da çok büyük katkı sağlıyor. E, şiir zaten içimizde, artık bulaşmışız şiire. Ondan vazgeçmek olası değil. E, şiirle böyle güzel bir yolculuğumuz başladı bin dokuz yüz altmış beşten ve tabii ki bugüne dek.
Peki bu şiirle başlayan yolculuk e, yarım yüzyıl geçmiş. E, İzmir'e geldiğinizde e, o dönemdeki İzmir'in şiir ortamı, şiir dünyası, sizin içinde bulunduğunuz şiir yapısı e, size nasıl e, yeni bir perspektif yarattı? Bir katkısı oldu mu İzmir'de olmanın şiir damarınıza? Bu konuda söyleyecekleriniz nelerdir?
Sevgili Yaşar, gerçekten e, İzmir'e geldiğim ilk zaman ben bir şiire bir süre ara vermiştim. Bu haber merkezindeki, tabii T R T Haber Merkezi'ndeki görevler, koşturmacalar, haberciliği bilirsin. E, oldukça yoğun bir e, dönem yaşadım. O bir kısa bir süre, yani bir kısa demeyeyim, gene de bir oldu, bir e, yirmi yıla yakın aslında, tabii çok kısa bir süre değil. E, bir kopukluk diyeyim. Aslında şiirden vazgeçme değil ama bir ara verme. E, bu arada tabii gezdiğim yere, doğuda özellikle e, bulunduğum ortamdaki işte görev yaparken e, insanlarla olan buluşmalarımızda ufak ufak denemeler vardı ama bunları yayınlamıyordum. İzmir'e geldiğim yıllarda da gerçekten e, biraz o kopukluk sürmeye baş, yani sürüyordu zaten. Ne zaman ki e, bin dokuz yüz doksanlara doğru artık dürttü beni şiir. Bu kadar ara vermek olmaz dedi bana şiir sanki. E, yeniden yazmaya başladım. E, o zamanlar gazeteci dostum Okan Yüksel'in e, bir cemiyetimizin, Gazeteciler Cemiyeti'nin bir yayın organı vardı. Orada bir şiir sayfası yapıyordu. E, Benimle de ilgili bir işte söyleşi yaptı orada, onu yayınladı falan. Bunlar tabii demek ki onları bekliyormuşum. Bir kışkırtma diyeyim bir bakıma da. Yeniden döndük şiire. İyi ki dönmüşüm. Çünkü İzmir hakikaten benim şiirim, şiir yaşamıma çok farklı bir ivme kazandırmış bir kenttir. Ee, ama hani kitaplaşma bağlamında e, çok e, önceliğim yoktu. Yani hemen kitap çıkarayım, böyle bir isteğim olmadı. E, sonrasında şiirlerim işte belli yerlerde yayınlanmaya başladı dergilerde. E, artık e, bazı arkadaşlarım tabii yeni çevre de oluşmaya başlayınca yani artık bir kitap da gerekir demeye, onlar da beni e, itelemeye başladılar, kışkırtmaya başladılar. E, ve artık kafama iyice yerleştirmeye başladım. Ta ki bin dokuz yüz doksan sekiz yılına kadar.